Tipleri kes.
Of of.
Başarıların devamını dilerim. Ne diyeyim yani daha da ben.
Başarının devamını sikeyim mi?
Sağ ol abi, sağ ol.
Canımsın.
Görüşürüz abi, Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.
Tanrı'ya emanet ol. Ne Allah Allah kim.
<laughs> Tamam hadi bay bay.
Bir SS devreye başlangıcı. Okeylik. Abi yolun <laughs>
Pek başlayamadık gibi.
Bak önce ters yönden geldin, sonra kırmızıda geçtin dostum.
Geri gelsene, gel gel. Bir geri gel. Dostum Kurallara bu kadar uyuyor musun?
Nasıl? Evet, bütün kurallara uyuyorum.
Kaskın nerede?
Kaskım yok.
He.
Oluyor.
Biggie şu an burada değil.
Suni teneffüsü yapsana bir kişi bana, en istediğim şey.
Tamam, en güzel suni teneffüs. Benlin gel. Bu arkadaş suni teneffüs lazımmış, gel.
Yo yo yo, ben bir kişi istiyorum.
Açılın açılın.
Yo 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 yo.
Gel buraya gel.
Bir kısa süreli
At sıvat atlayış at. At sıvat atlayış at. At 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 at. Kapımı aldı pezevenk. Ben senin ya Daniel, ananın amına koyayım Daniel. Ananın amının ta orta yerine sıçayım Daniel, tamam mı?
Herkes seni pisliyor.
Tanıdığım bir üstad vardı, şey derdi. Karnı doyunca siki kalkarmış derdi. Bununki de o hesap, anladım, bir motor almış.
Şefim benim de bir tanıdığım vardı. Şey derdi, gariban gururlar için götünden sik.
Evet, galiba emekli yok. Yok, onu yapmayın arkadaşlar, boş ver.
Ooo, garibanı emekçiyi sikin demişler reis yalnız.
Nereye gidiyor oğlum bu?
Ya sen kurallara uygun mu sürüyorsun sen? Sana kurban olurum olurum. Kurallara uygun sürüyorsun. Tamam, bunu da yazacağım.
Hiç bırakma, ben böyle alırım ya.
Al hızlı.
Sen niye baygınsın?
E benim ama biz nereye geldik?
Neredeyim?
Neredesiniz?
Abi bize ceza kesmeyeceksin değil mi?
Size 90 kamu yazacağım. Yani benim özellikle bir tanemsin, bir tanem.
Hayatım benim ya. Beni Bu adam beni sikiyor abi ya.
Of.
<laughs>
Of.
Helal lan.
5 kamu. 5 kamu.
5
Adam yaralama 10 kamu oldu.
Nasıl oldu?
10 kamu oldu adam yaralama.
Bufalolara, bravodalara bindirin arkadaşlar adamları. 101 dolu dolu, 101 dolu amına koyayım. Yarrak eline adam alan 101'e koşuyor ya. Sikerim ben anasını bak.
Yani ne olduğuna bağlı.
Nasıl bir araba? Çık buradan.
<laughs> Nasıl bir araba?
Koş.
İstedim teslim olmayı kollarına ama teslim oldum şehrin karakollarına. Ben de isterdim çiçek sermeyi ama mermi serdim bebek maalesef dönüş olmayan yollarına. Anlamam ki aşktan anlarım ateş etmeyi plakasız bir araçtan. Sosyetede etiketim tastır aşktan. Her şeyi sil baştan, vazgeç bu inattan. Eskiden silahtan rahatsızdım, artık rahatsızım patlamasını flaştan. Herkes bir gün öldürür sevdiğini, gülümsediğini görmeden gitmem sevgilim hayattan. Seviyor çıkması için kaç tane daha papatyayı yere kopartmam. Aramızda dağlar, son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var, o da ölmek mi? Aramızda dağlar, bir ihtimal daha var. Unutma prenses serserilerde ağlar. Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var, o da ölmek mi? Birazcık duruldum, bu şehirde çok silah patladı ama bir tek senin gözlerine vuruldum. Gökyüzünde buluttum, müebbet yemiş bir mahkumun içinde umuttum. Beraber uçurtma uçurttuğum kardeşlere bugün güvercinler uçurttum. Sen uzun bir yolsun ama ben yorgunum, kalmadı yürüyecek halim. Seni unuttuğum gün benim öldüğüm gün olsun. Aramızda dağlar, son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var, o da ölmek mi? Aramızda dağlar, bir ihtimal daha var. Unutma prenses serserilerde ağlar. Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var, o da ölmek mi?
Birazcık duruldum, bu şehirde çok silah patladı ama bir tek senin gözlerine vuruldum. Gökyüzünde buluttum, müebbet yemiş bir mahkumun içinde umuttum. Beraber uçurtma uçurttum, kardeşlere bugün güvercinler uçurttum.
Düştü. O da düştü.